Deep Web Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere hazırlamış olduğum deep web nokta onion uzantılı dev arşivi inceleyeceğiz. Öncelikle sizlere açıklama kısmında verdiğim linkten Deep Web dev arşivi indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Deep Web arşivinde yüzlerce .onion uzantılı link göreceksiniz. Buradan dilediğiniz .onion uzantılı linke tıklayarak kopyala yapıştır yapıyoruz. Tor tarayıcıma geliyor, Tor tarayıcımıza geliyoruz. Adres çubuğuna yapıştırıyoruz. Ve istediğimiz siteye giriyoruz. Şimdi ben size bir tane örnek göstereceğim. Bakalım şu anda hangi siteye girdik. Hiç emin değilim. Evet, şu anda yükleniyor sitemiz. Bir daha giriyorum. Girmedi. Başka bir tane link alacağım. Sorun değil. Yüzlerce linkimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen kopyala yapıştır yapıyorum. Siliyorum adres çubuğundan eski linkimi. Yükleniyor. Bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Aa, gördüğünüz gibi şu anda e, eroin satışı olan bir tane siteye girdik. E, burada size verdiğim yüzlerce linkten e, seri katiller, e, eroinler, yararlı ve yara, yararlı ve zararlı linkler bulabilirsiniz. Zararlı linklere girmemenizi öneririm. Ben bunları e, toplu olarak, arşiv olarak yüklediğim için hepsine tek tek bakma şansım olamadı. E, onun için içerisinde zararlı linkler olabilir. Zararlıdan kastım e, illegal, e, artı on sekiz videolar, içerikler, e, eroinler olabilir. Onun için siz bunlara e, hiç sanki görmemiş gibi geçerseniz iyi olur. Burada gördüğünüz gibi e, girmişken bahsetmek istiyorum. E, Bitcoin ile alışveriş yapılıyor arkadaşlar. Bitcoin dediğimiz şey Deep Web'in e, parası arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi sıfır nokta yetmiş Bitcoin e, on beş euro ediyor arkadaşlar. E, bir sonraki videomda Bitcoin'den de bahsedeceğim. Şimdi kısaca linklerime göz atmaya devam ediyorum. Hemen şuradan bir tane daha link kopyalayıp yapıştırıyorum. Tor browser'daki arama çubuğuma eski linkimi siliyorum, yapıştır diyorum ve enterlıyorum arkadaşlar. Şu anda giriyor sisteme. Bekliyorum, yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi sistem şu anda yükleniyor. Çok az kaldı. Oh, şu anda <laughs> gördüğünüz gibi sanırım artı on sekiz bir siteye girdim. Sizlerden çok özür diliyorum. Hemen linki bir değiştiriyorum. Dediğim gibi zararlı linkler olabilir. Siz bunları hiç göz ardı etmiyorsunuz. Hemen geçiyorsunuz. Hemen başka siteye giriyorum. Hiç görmemiş gibi yapıyoruz bunu. Oo, telefon numaralarına kadar gördüğünüz gibi her şey yazıyor arkadaşlar.
Evet, şu anda girmiş olduğum e, linkte e, bir domain satış linki arkadaşlar. E, domain, domain nedir? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Normal bizim e, normal tarayıcılarda e, kullanmış olduğumuz nokta com isimli şey bir domaindir. Alan uzantısıdır. Biz bunları Deep Web'ten nokta onion olarak e, satın alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane e, domain vermiş. Bu yanda da e, fiyatları yazıyor arkadaşlar. Mesela iki Bitcoin, üç Bitcoin, bir buçuk Bitcoin. Buradan tıklayarak satın alabiliyoruz arkadaşlar. Kendi bize nokta onion uzantılı e, domainimizi satın alabilir. Kendi sitemizi nokta onion olarak Deep Web'de aç, e, açabiliriz arkadaşlar. Başka bir siteye giriyorum sizlere göstermek amacıyla. Enter'lıyorum. Şu anda giriyor sistem arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu anda neye girdim hemen bakıyorum. Chat service arkadaşlar. Chat yapma sitesi. Burada gördüğünüz gibi bir e, I D kodum var. Ee, burada vermiş olduğu linkten indirerek programa I D kodumu giriyorum ve bu sayede chat yapabiliyorum. Sırf zararlı içerikler, içerikler yok arkadaşlar. Deep Web'in zararlı yönleri olduğu kadar yararlı yönleri de var. Sizin bak bakmak istediğiniz seçeneklere bağlı. Ee, Deep Web e, sadece zararlı deyip geçmek e, olmaz. Çünkü yararlı yönleri gerçekten çok fazla Deep Web'in. Dediğim gibi araştırma e, kapasitenize bağlı. Gördüğünüz gibi bir tane e, Bitcoin e, satış merkezine geldik arkadaşlar. E, buradan Bitcoin satın alabilirsiniz. E, dediğim gibi biraz sonra da e, bir sonraki videomda e, Bitcoin nedir, ne değildir, nasıl satın alınır, nasıl kullanılır, nerelerde kullanılır hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bugün e, sizler için hazırlamış olduğum deep web nokta onion uzantılı arşive baktık. Açıklama kısmından e, vermiş olduğum linkten indirebilirsiniz arkadaşlar arşive. E, sizleri e, sit-, e, YouTube kanalımız için açtığımız Deep Web sitemize e, davet ediyoruz arkadaşlar. Şu anda beta aşamasında. E, formumuz hazır arkadaşlar. Form olarak kullandık. Siz de üye olabilir, paylaşım yapabilir ve yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Açıklama kısmında formumuzun linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür, çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.